Merhaba arkadaşlar.
Ne oldu Lia?
Bozuldu şimdi.
Kaşığın mı düştü?
Merhaba arkadaşlar. Şimdi
Biz seninle evcilik oynayacağız değil mi bebeklerimizle?
bir dakika arkadaşlar.
Sen hangi bebek olmak istiyorsun? Sen hangi bebek olmak istiyorsun?
Hmm, bu bebek.
Anne mi olacaksın sen? Bence anne bebek ben olayım.
Hayır ben olacağım. Ben olacağım anne.
Tamam, sen anne ol. O, o zaman şöyle yapalım. Annesi alışverişe gitsin, çocuklar da evde oyun oynasın. Tamam mı? Şey yapalım. Abla olsun bir tane, kardeşi olsun.
Buna kardeş, bu abla.
Ablası kardeşine baksın, tamam mı evde?
Ama buna bebek, buna abla.
Hadi, hadi git alışverişe ablası.
La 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 la. Burası hazırlaşmış.
Anneciğim nereye gidiyorsun anneciğim?
Markete gidiyorum kızım.
Anneciğim peki kardeşime kim bakacak?
Ablam bakacak.
Sen bakacaksın da bu abla anneciğim.
Sen bakacaksın. Bu bebek değil ki.
Peki aa, abla o olsun.
Abla.
Evet o bebek. Tamam. Baştan alalım hadi.
Merhaba arkadaşlar. Ben markete gidiyorum abla. Her şeyler varmış. Hadi yap.
<laughs> Tamam. Anneciğim, anneciğim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın bu sabah?
İyi, markete size çocuğumuza şey alıyorum. Yemek için şeyler falan, salıncak, masa falan.
Anneciğim yani sen alışverişe mi gidiyorsun?
Evet.
Tamam, peki kardeşime kim bakacak?
Sen bakacaksın.
Ben mi? Ama ben hiç tek başıma kardeşime bakmadım ki.
Bakacağım, bakacağım. Şu da şu da abla olsun.
O zaman anneciğim lütfen çabuk gel.
Bunların ikisi de abla olsun. Bu tek bebek.
Tamam.
Senin ikizin de var ya kızım.
Tamam anneciğim ama çabuk gel marketten.
Dede, dede. Tamam, bay bay.
Bay bay anneciğim.
Bay bay, bay bay. Abla.
Ben sus ben yaparım. Ay ne yapsam acaba şimdi? Kardeşimin biri burada uyuyor.
Ben şimdi. Evet, bu duyuyormuş ya.
Öbür kardeşini ne yapacaksın peki?
Öbür kardeşim de, öbür kardeşim de sallanıyor, sallansın. Bebe.
Sallansın hadi.
Bebe. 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 Yapar mısın anneciğim?
Yaparım anneciğim. Şöyle oturtturalım ya, olsun. Hadi ablası sallasın bakalım kardeşine.
Gel kardeşim, sallayayım seni.
La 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 la. Çok eğleniyorum ablacığım. Daha hızlı salla.
Böyle mi?
Aa düştü.
Düşersiniz. Bebe, bebe.
Öbür bebeği de salla ablası.
O zaman iki çocuk da sallar.
Öyle de düşerler kim? Öbürü de yemek yesin bu.
Liyoş ne yapıyorsun sen? Tamam, öbürü yemek yesin. Hadi ben sana mama sandalyesini getireyim.
Bu yemek o.
Hadi oturt bakalım mama sandalyesine. Karnı acıkmış olsun değil mi anneciğim?
Oturduk.
Al bakalım yemeğini.
Ah düştüm. Ay.
Lia al mama yedir bebeğe. Sen de mama yedir bebeğe. Al. Al mama yedir.
Anne bu tam oturması gerekiyor.
Anneciğim sen de uyut bebeği.
Bak bu şey, bu tutuyor bebekleri.
Mama yiyor mu Lia? Nam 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 nam. Birazcık daha ver, çok acıktım.
Gel seni sallayayım.
Hadi mama ver Lia.
Gel seni uyutalım.
Mama ver. Nam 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 nam.
E, e, e bebek. E, bunun adı, bunun adı şey Angela.
Nam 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 nam. Tamam.
Bunun da adı Mimiş.
Tamam.
Gaşa. Ga, Gaşa.
Tamam. Tamam.
Gaşa bili gesemin giseli. Bunun adı Maşa.
Nam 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 nam.
Bunun adı da Maşa.
Lia bebeği yediriyor, öbürünü de ablası uyutuyor. Çok güzel.
Çizemili de ayağımı dizede bondi de kaçamayız.
Lia hadi mama ver bebeğine. Mama ver bebeğine Lia. Mama ver bebeğine.
Ben uyumayacağım ablacığım. Uyumayacak bu.
<gasps> Lia da yiyor mamayı. Sen de mi yiyorsun Lia? Ablaya da ver.
Masaya çıkmış bu.
Ablası sen de ye. Herkes yesin yemeğini.
<laughs>
Öbür bebeğe de ver Lia. Mama ver öbür bebeğe.
Sen sallan.
Nyam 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 nyam. Hmm, çok güzel yapmışsın Liyoş.
Hadi şuna şimdi bu uyuyormuş kızım. Gel markete gidelim.
Onu da mı markete götürüyorsun? Ö- öbür bebekler ne olacak? Evde tek mi kalacak?
Hayır, hayır gel seni salıncakta sallayayım. Parka gidelim. Bebe, gel kızım parka gidelim. Hayır, hayır.
Anneciğim beşiği ver. Kardeşin de beşikte bebeği uyusun. Hadi Lia bebeği uyut. E e yap. Hadi Lia.
Gel canım kardeşim sallayayım seni.
E e e e e e e e.
E, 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 e. Gel seni arkandan sallayayım. Teyzene bak sen. Hayır, hayır.
Ben teyze miyim? <laughs>
Hayır sen de çekiliyorsun ya. Ya!
O birazcık sallasın.
Bebe, bebe.
Sen de bebeğin karnını doyur. Ha?
Gel bebek karnını doyuralım.
Biraz da sen yedir. Al bakalım kaşığı.
Bebek, ya!
Ver ver. Anneciğim o sana lazım değil şimdi ama sen bebeğin karnını doyuracaksın.
Hayır ben yedirmeyeceğim. O ablası yedirecek onu.
Bir şey olmaz. Şimdi sen yedir. Onu kaşığı tutturamazsın o bebeğe anneciğim.
Bebe.
Ablası gibi davran.
Gel kız.
Bana çevir bebeği birazcık.
Bebe.
Ne biçim yemek yedirmek o ya? Ama kardeşin çok güzel yedirdi. Sen de yedir hadi güzel güzel.
Au.
Lia hadi bebeği salla sen de.
Hayır, şimdi hırsız geldi.
Salla bebeği Lia. Hırsız mı geldi?
Evet, o böyle gidiyor. Şimdi ben hırsız oldum.
Hırsız gelmedi öyle. Kötü bakıcı, kötü bakıcı olursun.
Mama. Gel senin üstünü çıkar.
Annen kızacak sana. Kötü yemek yedirdim bebeğe.
Hayır anne. Şey şimdi üstü çıkardı. Ben ağzına verdim, kötü kötü bakıcı geldi. Ona öyle yedirdi. Yedirdi. Şimdi iyi iyi bakıcı geldi.
Tamam. Bütün her şeyi attı kardeşi.
Seni de atalım bak.
Lia bebekleri neden attın? Bebek ağlıyor. Beni niye aşağı attın?
Bebek.
Bebeği niye ağlattın Lia?
Ver. Bebek sen birazcık sallan. Şu bebeği de atalım da şuradan. Çamaşır makinesine gitsin üstüne.
Çamaşır üstlerini mi yıkıyorsun? Kirlenmiş mi ablası?
Ay!
Tamam, sen onları yıkarken ben videoyu bitireyim o zaman. Bay bay.
Bye bye.
Liyoş. Liyoş bay bay.
Baba. Bye.